Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte bu Polly Pocket e, LOL topu gibi e, bu topu açacağız. Hadi o zaman geçelim. Bu şekilde üstünde bir e, çıkartmış olduğum, yani yazıcıdan fotokopi olarak çıkartmış olduğum bir Polly Pocket'ın ana kızı var. Şimdi arkasından hemen açmaya başlayalım. İçinden bu şekilde bir katmanımız çıktı. Şimdi hemen bu katmanı da soyalım. Şimdi bu katmanımızı da soyalım. Sıra bu katmanda bu şekilde. Bu katmanımızın da üstü bantlı. Bu yüzden ilk bence üstünden açalım. Bu şekilde. Şimdi açalım. Bu şekilde bir LOL topunda e, duran bir, yani LOL topunun içinde olan sürprizlerimiz var. Bu şekilde pembe bir top. Hadi açalım o zaman. Bu, bu şekilde burada kabartmalı bir şekilde LOL Surprise yazıyor. Arkasında da durabilmesi için şöyle bir yer var. Şimdi açmaya geçelim.
Topumuzun içinden bir sürü sürprizler çıktı. Hadi bakalım bakalım neymiş bunlar. Böyle içinden bu şekilde küçük küçük hem de bir tane büyük paketler çıktı. Bu şekilde. Burada bebeğimiz var. Şimdi o zaman bunları açalım. İlk şu küçük paketten başlamak istiyorum. Bu şekilde squishy gibi yumuşacık. Ee, şimdi bir tarafından kesmemiz gerekecek. Bu şekilde kesiyorum. Bakalım bakalım bize ne çıktı. Ve bize bir tane bu şekilde bir e, kıyafet çıktı. Mor ve benim en sevdiğim renk de mor. O yüzden bu kıyafet bence çok tatlı. Altında e, bu şekilde fırfırları olan, üstünde ise e, dalgalanmış bir şekilde dikimi olan bir e, kıyafetimiz çıktı. Şimdi hangisini açsak acaba? Bu açılmış. O yüzden bunu açalım. Bakalım bakalım. Bu sizce ne? Böyle beyaz bir şey. Şapka mı acaba? Tatam, bu, bu şekilde bir etek. Ee, burası böyle çizgili siyah ve beyazlı. Siyah çizgili çok güzel bir eteğimiz var. Böyle. Şimdi bunu da koyalım kenara. Ve şimdi ise bu paketimizi açalım. Bu pakette böyle yumuşak bir şeyler var. Küçük küçük. Açtım. Bakalım içinde küçücük bir şeyler var. Tahminleri alayım. Sizce bu ne? Evet, şu an göstermiyorum. Tahminlerinizi bekliyorum. Tatam! Eğer doğru tahmin ettiyseniz bunlar bu şekilde bir çift ayakkabılar. Pembe ve beyaz renklerindeler. Bağcıklı ayakkabılar diyecektim. <sighs> İkisi de e, fırladı. Birisinin nereye gittiğini tam bilmiyorum ama diğeri burada. <laughs> E, diğerini hemen bulup geleyim. Ne yazık ki kızımız ayakkabısız kaldı. Neyse, bir şey olmaz. Şu ayakkabıyı da çekelim.
Artık zaten tek ayakkabının bir önemi yok. Neyse. Şimdi son paketimizi açalım. Böyle. Bunda hiç yumuşak bir şeyler yok. Çok sert. Hadi şu açma yerinden açalım. Bu şekilde bir mavi paket. Aslında bunlar çöp poşetine benziyor ama e, bunlar mesela e, kırtasiyeden alınan paketler olur ya. Mesela siz kırtasiyeden kalem aldınız ve o kalemi e, o kalemi koymanız için de size bir poşet veriliyor ya, onun gibi düşünün. Ve tatam, bu şekilde bir kısmımız çıktı. Böyle. Saçlarına bayılıyorum ben bu kızın. Dalgalı dalgalı ve yukarıdan şu şekilde bağlamış. Şimdi kıyafetlerini giydireceğiz. Bu şekilde kıyafetleri plastik gibi, yumuşak yani. Şimdi bu LOL topunu nasıl yaptığımı da anlatacağım. Eğer çok isterseniz o LOL topunun videosunu da atabilirim. Takamadım. Bu etekler ve pantolon gibi şeyler çok zor takılıyor. Bu şekilde ben önceden çok fazla Polly Pocket alıyordum. Eğer Polly Pocket evlerimin, Polly Pocket e, çantalarımın veya da Polly Pocket e, larımın, yani Polly Pocket koleksiyonumun e, çekimini istiyorsanız e, söyleyebilirsiniz. Bu şekilde böyle bir kız, ayakkabısı olsaydı daha iyi olurdu tabi. Ama ayakkabısını kaybettik. O yüzden sadece bir tanesini takalım. Bu şekilde. Şimdi o zaman nasıl yaptığıma geçelim. İlk başta siz ne koyacaksınız artık? O bebek veya kağıttan bir şeyse ilk başta bebek, eğer gerçek oyuncak bebekse kıyafetlerini çıkarıp e, bir paket yapmanız gerekiyor. Zaten paket yapımı çok kolay. E, mesela siz A dört kağıdından da yapabilirsiniz. A dört kağıdını ikiye katlayıp yarısını kesip, hatta durun göstereyim bir A dört kağıdında. Yanında hemen A dört kağıdım vardı. Şuradan bir tanesini alalım.
Diyelim koyalım şuraya. Heh, tamam. Bu şekilde bir A dört kağıdını alıyorsunuz. Mesela paketin boyutluğu ne kadar olacaksa o kadarını katlıyorsunuz. Mesela şu kadarsa bu kadarını katlıyorsunuz şöyle. Sonra böyle katladınız ya. Mesela bebeğinizin boyu bu kadar. Şuraya kadar kesiyorsunuz. Sonra kenarlarından bantlıyorsunuz. Eğer üstüne bir şey çizmek isterseniz çiziyorsunuz. Ee, sonra da ee, onu lol topunuz varsa lol topunuzun içine, eğer yoksa e, işte hmm, böyle mutfaktaki kaplara falan yapabilirsiniz. Hatta benim öyle bir videom vardı. Şöyle kapatalım, kapağını kapatamıyorum. Ha. Ee, onların içine de yapabilirsiniz. Ee, sonra bu katmanların nasıl yapıldığına geçelim. Sizin varsa bu şekilde paketleriniz, o paketleri yapabilirsiniz. Yoksa da A dört kağıdını alıp, zaten benim paketimin başlangıç kısmı o şekildeydi. A dört kağıdını alıyorsunuz. Şu şekilde topunuza sarıyorsunuz veya da kabınıza, işte ne kullanıyorsunuz artık. Ee, bu şekilde üstüne de ne çizeceğiniz, e, isterseniz siz kendiniz de çizebilirsiniz. Ama eğer e, çizme yeteneğiniz yoksa da e, kırtasiyeye gidip çıktı, e, çık- çıkarabilirsiniz ve sonra da hmm, lol topunuzun üstüne yapıştırabilirsiniz. Bence güzel olur. Bu şekilde normal lol bebekler şuraya da oturabiliyor. Hatta göstereyim. Ama bu her lol topunda yok. Bir tane kar serisinde var. Bir de bundan var herhalde. Bu da hangi lol bebekte hatırlamıyorum ama ee, onlardan birisinde olması gerekiyor. Şimdi ben hemen e, bir tane lol bebek ayarlayıp geliyorum. Aynı şekilde Polly Pocket'lar gibi e, lol bebeklerimin de koleksiyonlu videosunun gelmesini istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Yani yorum yazmayı unutmayın. Bu şekilde lol bebeklerinizi buraya koyabiliyorsunuz. Tabii bu topuklu bir ayakkabı olduğu için durmuyor dengede. Daha bot tarzı şeyler de duruyor.
Şu şekilde kapatalım. Kapandı. Açınca da böyle çıkıyor. Şöyle durmadı ama neyse. Bu şekilde lol bebeğimizi de burada durdurtalım. Böyle dursun. En iyisi yatsın bunlar. Bu da burada dursun. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. E, bu düzgün dursun. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.